Herkese merhaba. Serbest Atış'a hoş geldiniz. otuz Aralık Pazartesi. Evet, yılı da bitiriyoruz. Herkese güzel bir hafta. Hızlıca gündemlerimize geçelim. Hafta sonundan biriken gündemler var. Evet, nihayet görüşme gerçekleşti. Bahçeli'nin de artık görüşsünler demesiyle e, DEM heyeti İmralı'ya gitti. Sırrı Süreyya Önder ve Pervin Buldan. Bu görüşme iki bin on üç yılından kalma. En son görüşmeyle ilgili henüz bir görsel gelmedi. Cumartesi günü gittiler. Saat on bir ile on yedi otuz arasında görüştükleri e, biliniyor. Uzun bir görüşme olmuş. Tabii şimdi herkes notunu aldı. Kamuoyuna açıklanan bir e, metin var. Çok büyük ihtimalle gitmeden yazıldığı, e, tarafların üzerinde anlaştığı bir açıklama. Burada Öcalan ne diyor? Ben Sayın Bahçeli ve Sayın Erdoğan'ın güç verdiği yeni paradigmaya pozitif anlamda katkı sunacak kararlılığa ve ehilliğe sahibim. Yani gücüm var, benim sözümü dinlerler ve ben de sizinle bir şeyler yapma noktasında hemfikirim. E, iddialara göre görüşmelerin çok önceden başladı. Hatta yerel seçimler zamanında görüşmelerin başladığı devletle Öcalan arasında daha sonra kamuoyunun duyuruldu. Şimdi bunu tabii şöyle de sunuyorlar, işte Suriye'de, Orta Doğu'da bir takım gelişmeler oldu. O yüzden e, Türkiye Kürt sorununu bölgede barış içerisinde çözüp e, hem elini güçlendirmek hem de Suriye'de avantajlı hale gelmek falan. Bunlar hepsi işin makyajı. Bunların <laughs> hiç böyle olmadığını birazdan konuşacağız. Açıklamaya dönersek Öcalan'ın açıklamasında, daha doğrusu heyetin açıklamasında meclis adres gösteriliyor. Çünkü bir önceki çözüm sürecinde meclis yoktu. Hiçbir şeyden haberleri yoktu. Hatta kurumların da haberi yoktu. Bu dönem biraz daha farklı. Erdoğan eli daha güçlü. Orduya daha hakim, medyaya daha hakim, kamuoyunu tek başına yönlendirebiliyor. Meclise de hakeza. Ama bu sefer Öcalan meclise adres göstererek bu işlerin meclis garantisi altına alınmasını istemiş. O yüzden muhalefete de çağrı var açıklamada. Pervin Buldan Hilal Köylü'ye konuşmuş serbestiyette. Diyor ki yakında meclisteki bulunan partilerin genel başkanlarını ziyaret edeceğiz. Heyette büyük ihtimalle Ahmet Türk de olacak. Sırrı Süreyya Önder, Pervin Buldan üçü mecliste bulunan partilerin genel başkanlarını ziyaret edeceklermiş. Bakalım Bahçeli ile ve Erdoğan'la da görüşmeleri bu noktada icap edecek. Çünkü onlar da parti genel başkanları. Demle bir araya gelme vesaire alakalı bir sürü ağır sözler söylemişlerdi. Bakalım Bahçeli ile nasıl bir görüntü verecekler. Erdoğan nasıl kabul edecek? Şimdi gelelim. Sayın Bahçeli, Sayın Öcalan, Sayın Erdoğan. Artık bunları duyacağız. iki bin yirmi beşte en önemli gündemlerimizden biri bu olacak. Şimdi e, biraz önce söylediğimiz gibi işte bölgedeki gelişmeler, Suriye, bunlarla e, bu hadisenin hiçbir ilgisi yok. Sebebi çok basit. Erdoğan bir kez daha seçilmek istiyor.
Ve bir kez daha seçilebilmesi için de Kürt oylarına ihtiyacı var. Anayasayı değiştirmek istiyor. Belki Cumhurbaşkanlığı seçimle alakalı işte elli artı bir olabilir, görev süresi vesaireyle alakalı bir takım değişiklikler olabilir. Bunlarla ilgili de anayasa değişikliği için e, mecliste DEM Partisi'ne ihtiyacı var. Şimdi e, şöyle bir durum var. Herkes e, Erdoğan'ın sanki bir kez daha aday olması, olabilmesi için mecliste bir sandalye sayısına ihtiyacı olduğunu zannediyor. Pek öyle değil. Erdoğan meclis erken genel seçim kararı alırsa, ki çok rahat alır meclis aritmetiğinde, her türlü aday. Yani Erdoğan'ın adaylığıyla alakalı bir sorun yok. Erdoğan'ın bir kez daha seçilmesiyle alakalı sorun var. İşte o iki belediye başkanına karşı kaybediyor. Hemen hemen her ankette kaybediyor. Mansur Yavaş ve İmamoğlu. Hadi İmamoğlu'nu siyasi yasak getirdin. Mansur Yavaş'a da benzer bir önü kesmesi yani çok e, siyaseten doğru olmayabilir kendilerince. O yüzden bir çoğunluğa ihtiyacı var. Pazarlık masası bu pazar. Yani paradigma <laughs> falan yemişim paradigmayı. Bir, sen bana oy verecek misin ondan bahset. Ben bazı tavizler vereceğim. E, Siz de bana oy vereceksiniz. Anayasayı değiştireceğiz. Tekrar başkanlık sistemine bir kez daha seçileceğim. Belki de bazı işte seçimle alakalı değişiklikler. E, Öcalan da uzun yıllardır hapiste, artık hayatının son günlerini yaşıyor. Final yapacak. O da e, bir kez daha tarihe geçebilecek bir şey. E, Kürt sorunu çözmüş, barışı getirmiş bir e, lider olarak da e, anılmak isteyebilir. Onun dışında e, devlete e, boyun eğmemiş ama cezaevinde ölmüş bir P K K lideri olmak var ya da çok daha büyük bölgeye işte kendilerince Türkiye'de Kürt sorunu çözmüş bir lider, bir aktör ve sivil hayata dönüş, tekrar e, siyaset yapabilme imkanı. O yüzden pazarlıklar böyle. Bahçeli'nin öne sürülmesi de o işte o milliyetçi vesaire tepkiyi e, engelleyebilmek için. Neticede Bahçeli, kardeşim bak demek ki arkada bir devlet aklı var. Eğer Türkiye aleyhine olsa, Türk milliyetçiliği aleyhine olsa, şehit ve gazilerin aleyhine olsa hiç Bahçeli evet der mi? Dedirtmek için de Bahçeli bu işi e, angaje edilmiş durumda. Bakalım, herkesin pazarlığı var. M H P'nin talep ettiği şeyler var. Öcalan'ın, Erdoğan'ın iki bin yirmi beş bunları konuşmakla geçecek. Muhalefet cephesinden ilk açıklama Özgür Özel'i hafta sonu yapılan Tandoğan'daki eylemde görüyorsunuz. Öz-, Özgür Özel dedi ki şeffaf yürütülmeli. Şehit ve gazilerin hassasiyetleri gö-, göz önünde alınmalı ve bize detaylar gelince ilgili kurullarımızda açıklama yapacağız diyerek suya tirit bir şeyler söyledi. Padişahımız Bursa'da, e, görüyorsunuz. Bursa'da ilk kongresine katıldı. Bu da konvoyu, konvoyu. Eğer bir dakika ekranda tutarsam bütün araçları anca görebileceksiniz. Padişahımızın e, Bursa'yı şereflendirmesi yine benzer ezberleri söyleyip ekonomistleri çıldırtıyor. Faiz inecek ki enflasyon insin.
Ekonomistler diyorlar ki enflasyon düşünce faizler düşer. Bu ısrarla faizi düşürürsem enflasyon da düşecek diyor. Asgari ücretle alakalı patronların elini tutan yok. İsteyen daha fazla verebilir dedi. elli altmış bin olan asgari ücret alan nasıl oluyorsa işçiler varmış. Ama şu kapıyı da açık bıraktı. Eğer enflasyon hedefimizden saparsak asgari ücretle ilgili bir şeyler yapabiliriz dedi. Ama şöyle bir durum var. iki bin yirmi beş bütçesine doları kırk iki lira yaptılar. Yani zaten e, diyor ya dolar bazında en yüksek asgari ücreti verdik. Zaten asgari ücret eriyecek. Böyle şeyler söyledi Bursa'da. Onun dışında e, nereye geçelim? Narin cinayetiyle alakalı karar açıklandı. Anne, abi, amca müebbet hapis aldı. Nevzat Bahtiyar, bu cesedi dereye gömen kişi dört yıl altı ay ceza aldı. Ee, kimileri diyor ki Nevzat Bahtiyar niye bu kadar düşük ceza aldı? Avukatı diyor ki zaten maksimum beş yıl alacaktı. Çünkü cinayete iştirak etmemiş. Sadece delilleri yok etmeyle alakalı bir cezası var. O da alabileceği bir cezayı aldı. Kimileri Nevzat Bahtiyar'ın da aynı şekilde müebbet ceza almasını talep edenler vardı. Bu gerçekleşmedi. Ama şöyle bir şey var. Hiçbir şeyin de cevabını alamadık. Neden öldürüldü? Nasıl öldürüldü? Kim öldürdü? Bu soruların hiçbir cevabı yok. Ee, Hatice Yıldız avukat diyor ki aile üyelerine ağırlaştırılmış müebbet cezası verildi. Buna hani sevinmeyin. Neticede hukukun temel ilkelerine aykırı bir durum var. Bu istinaf ya da Yargıtay'da bu karar bozulacak ve tahliye edildiklerini göreceksiniz. Çünkü e, somut ve kesin delillere ulaşılamadı. Yani verilen kararlar tamam, anneye, amcaya, abiye müebbet ceza verdin de yarın öbür gün itiraz ettiklerinde bana hangi delil ve hangi kanıtla bu cezayı verdin dendiğinde bunun cevabı yok mahkemede. Sadece biraz kamuoyunun gazını almış. Herhalde Yargıtay istinafta değişiklikler beklenebilir. Üzücü bir haber, yine bir uçak kazası. Kore'de Bangkok'tan Muan'a, Güney Kore'nin Muan şehrine inerken uçuş iniş takımları açılmıyor ve gövdesi üzerine inen uçak infilak etti. yüz seksen bir kişi vardı, yüz yetmiş dokuz kişi maalesef hayatını kaybetti. Bir yolcu ve bir kabin görevlisi kurtulmuş. Yakın zamanda da Azerbaycan'ın bir uçağı düşmüştü biliyorsunuz. Ruslar tarafından düşürüldü. Grozny'ye bir drone saldırısına alakalı olarak işte hava savunma sistemleri devreye girmiş. Azerbaycan uçağı öldü. otuz yedi kişi hayatını kaybetmişti. Aliyev Ruslar bize tazminat vermeli diyor. Putin Aliyev arayarak üzüntülerini iletmişti. Suriye vilayetimizde devam edelim. Ahmet Eşara Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri televizyonlarına röportajlar verdi. Diyor ki anayasayı üç yılda yazarım, seçimleri dört yılda yaparız. Önce bir nüfus sayımı da yapmamız lazım. Şu an bir geçiş aşamasındayız. O yüzden homojen bir hükümet var. Sebebi de bu. Hızlı kararlar almamız lazım.
E, Ulusal Diyalog Konferansı düzenlenecek ve orada H T Ş kendini feshettiğini söyleyecek. İntikam e, şeyleriyle alakalı, e, eylemleriyle alakalı da beklenenden az oldu diyor. Eski rejim çok fazla kutuplaştırmıştı. Beklenenden az oldu diyor ama Nusayriler, Aleviler diken üstünde. Çünkü H T Ş Şam'da güçlü ama kontrol edemediği gruplar var. Kontrol edemediği cihatçı gruplar var. Onların her an böyle bir katliama sebebiyet vermesi, işte biz de varız, bizi de görün şeklinde eyleme girişmelerinden dolayı herkes çok tedirgin. Ama Ahmet Eşşara e, bir şey olduğunu söylüyor. Bir aramızda uyum var ama bu geçici bir hükümet, yakında başka bir hükümet kurulacak. Dediğimiz gibi seçimlerinde dört yıl sonra olacağını söyledi. Sevenler için güzel bir gelişme. Dilek Ekmekçi e, açlık grevine son verdi. kırkıncı gününde eyleme son verdiğini ve mesajını verdiğini söylüyor. on Ocak'taki mahkemeye daha sağlıklı hazırlanabilmek için e, bu kararı almış. Orada önemli açıklamalarda bulunacağım diyor ve herkese teşekkür ediyor. Evet, Beşiktaş'ımız bir türlü huzur ve istikrarı bulamadı. Yeniden bir başkan seçti. Serdal Adalı nihayet birçok kere aday olmuştu. Hepsini de kaybetmişti ama bu sefer Hüseyin Yücel'e karşı kazandı. Bir önceki yönetimde olduğu için Hüseyin Yücel e, çok gerilerde başlamıştı. E, Hasan Arat'ın listesinde daha önce yönetime girmişti. Serdal Adalı ezici bir çoğunlukla kazanmış oldu. Amerikan Başkanı Jimmy Carter en yaşlı Amerikan, en uzun süre yaşayan Amerikan başkanıymış. otuz dokuzuncu başkan hangi yıllar yapmış? bin dokuz yüz yetmiş yedi seksen bir arası yüz yaşında hayatını kaybetti. Görevi bıraktıktan sonra İsrail'le alakalı epey eleştirel açıklamaları vardı. Her Filistin-İsrail meselesinde Jimmy Carter'ın sözlerinde de referans verilirdi. Evet, haftaya böyle başladık. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.